Herkese günaydın. Ee, kalktık şimdi, ben kahvaltı hazırlıyorum. İlker'le Irmak da ekmek almaya gidiyorlar.
Herkese günaydın.
Herkese günaydın desen de. <laughs> Hoşuna gitti. Kahvaltıyı hazırladım. Şimdi yiyoruz. Irmak'a böyle ekmekler doğradım. Böyle bütün verdiğimde artık yemek istemiyor eline. Böyle bölündüğünde daha çok yiyor. Ya öbür türlü alıyor hemen atıyor. Böyle daha çok yiyor. O yüzden bölüyorum artık. Ee, sebzeli omlet yaptım. Yumurta ve salatalık vereceğim. İlk tabii ekmeklerden veririm şimdi. Al bebeğim. Al kızım. Bu ayaklar hiç durmuyor orada. <laughs> Sürekli bir sallanma. Bak şimdi. <laughs> Afiyet olsun. İlker boks denemesi yapacak. <laughs> Yumruk denemesi. Kaçtaymış? dokuz yüz otuz bir mi?
Ya boş ver canım, o kadar yapamayız.
Hu hu. Irmak korktu. Yok bebeğim. Yok bebeğim. sekiz yüz elli beş yedi sekiz yüz elli yedi. Irmak korkma bebeğim, korkma. Tamam tamam. Tamam annem.
Get ready.
Yok hayır. yedi yüz sekiz yüz. Kuaförden randevu aldım şimdi. Dörtte gideceğim. Biraz gezelim dedim böyle sahilde. Soğukmuş ama mont giymedim. Pişman oldum giymediğime. Saçlarımın uçlarını aldırtacağım. Çok yıprandı bu ara. Ee, bir de bıyıklarımı aldırtacağım. Ama kaşlarımı aldırtmayacağım. Çünkü kaşlarımı ben kendim alıyorum. Daha iyi oluyor. Ee, ince zaten belli oluyordur biraz. O yüzden hani aldırtmak istemiyorum. Kendim aldığımda daha <laughs> mutlu oluyorum açıkçası. Böyle üç ayda, dört ayda bir gidiyorum. Hani böyle toplattırıyorum kenarlarını, o kadar. Ama gerçekten soğukmuş. Irmağı böyle örttüm üstünü. Çünkü çok rüzgar var. Ee, asıl haberi söylemeyi unuttum. Ee, ev turu videosunu sonunda çektim bugün. Ee, çekemedim biliyorsunuz evdeki durumları. Irmak yani durmuyor. Irmak sürekli ilgi istiyor. O yüzden hani vakit bulamadım bir türlü. Bugün İlker evdeyken dedim çekeyim sonunda. Yani bugün gündüz onunla uğraştık. Onu çektim. En yakın zamanda düzenlerim. Birkaç güne de yüklenmiş olur. Yani belki bu videoyu yükle, e, yüklediğim gün de yayınlanabilir. Bilmiyorum yani, bugün ya da ertesi gün yayınlanır büyük bir ihtimal. Biliyorum daha önceden istiyordunuz ama on beş gün, yirmi gün oluyor söz verdim aslında size ama olmadı işte. Kusura bakmayın, anca yayınlayacağım yani. Biz eve geldik şimdi. Ee, akşam kayınvalidemlerde yemeğimizi yedik. Ondan sonra buraya eve geldik. Balık yapmışlardı. Balık yedik. <laughs> Bu ara çok balık yiyoruz ama balık çok faydalı. Ha, saçlarımı göstereyim size. Işığı açayım. Şöyle göstereyim. Belli olmuyor ki. Sen tutsana aşkım.
Bir şey yiyor onlar. Dolaptan dolap kurcalıyorlar. Yani şöyle bayağı kesti aslında. Şu kadar falan kesti. Ama yani beğendim açıkçası. Irmak'ın saçları parladı. Her yerini balık yaptı. Şimdi bıcı bıcı yapacak. Ne yiyorsun acaba sen? Hı.
Aferin. Aferin. Aferin kızım.
Aferin.
Ay kızım çok güzel top oynuyor.
Aferin sana. Aferin benim kızıma. Ay anneciğim.
Aferin.
Tutamadım.
Aferin.
Aferin sana. Aferin kızıma.
Irmak. Al kızım top. At. Hadi kızım at. At, at babaya.